Selam kardeşlerim. Bu hafta Steam Festivali'nde tanıtılan yeni oyunlardan bir tanesi de 9 to 5, bir online aksiyon oyunu. Bakalım nasıl oyunmuş bir görelim. Ben de ilk defa göreceğim. Zaten oyun daha yeni tanıtıldı. Hep birlikte tanıyalım. Çünkü ekip olarak kanalımızda da oynuyoruz. Hem şöyle bir fikir olsun. Beğenirsek önümüzdeki dönemde tabii ki hep birlikte takipçilerimizle de birlikte oynarız. Silahlarımız var. Karakter yapma var. Tamam, karakter var. Silahlarımızı seçebiliyoruz. Sırt çantası, backpack. Bunlar kapalı şu anda. Değişik değişik bunları açacağız. Evet, Division tarzında bir böyle hava yaratılmış hissettim. Evet, sağlık şırıngası, el bombası. Üçüncü slota ne koyabiliyoruz? Fire starter grenade. Ateş çıkarıcı el bombası. Hadi bunu da alalım. Oraya da ekleyelim. Evet, silahlarımıza bakalım. Tabancalar arkadaşlar şu anda çok seçimimiz yok zaten. Şu daha iyi. Bunu seçelim. Makine tüfek. Bir ana silah seçiyoruz. Bir küçük tabanca seçiyoruz. Pistol seçtik zaten. SMG, shotgun, yakın mesafe, uzak mesafe, sniper rifle. Demek ki haritalar geniş olabilir. Assault rifle. Biz orta mesafe alalım şimdilik. Tamam. Bence artık başlayabiliriz. Bize Headhunting adında bir başlığı atıyor. Team Deathmatch olmayabilir. Team Deathmatch de olabilir. <laughs> Bilemiyorum bakalım nasıl bir oyuna karşılaşacağız. Sadece first person oyun olduğunu ve takım oyunu olduğunu biliyorum. Tamam. Starting position. A noktası burada. Biz buraya gideceğiz.
We need to hack that safe.
Evet, şöyle yapacağım hemen. Setting input, bu hassasiyet hali çok fazla geldi bana.
Hacking device destroyed.
Neyse hadi bakalım. Görelim. Evet. Şimdi A'ya gideceğiz. Destroy. A noktasını yok edeceğiz. Biraz geciktik.
Evet, ölme animasyonuna bakayım dedim de nasıl olduğunu çözemedim. Biraz o ilk adam düştüğünde güzel düştü. Sonra bir animasyonda bir gariplik oldu. Kalktı indi falan. Bir online oyun için grafikler yeterli. Oyunun fiziklerine bakalım. Bu daha diyorum arkadaşlar. Daha erken erişim.
Hacking device destroyed.
Oyun çok daha iyi hale alacaktır.
Enemies are hacking that safe. Stop them. All right. Well done, Merc. Hostiles are toast.
Aldık. Konsolog abiniz halleder. Evet. 3 kişi, 3 kişilik zaten takımlar. 2 kill almışız takım olarak. Onun da ikisini ben almışım. Bu farklı bir mod arkadaşlar. Bu modu ilk defa oynuyorum ben de. Düşmanı vurduğumda karakterin düşman animasyonu biraz daha böyle hani ağırlığını hissettirebilirdi. Ama şey olarak güzel. Kontrol olarak şu an iyi. Ama işte o adamı vurduğunuzdaki o düşmanın verdiği fiziksel tepki size zaten atış hissiyatı dediğimiz olay var ya. Özellikle first person oyunlarda çok hissetmek isteriz onu. İşte bu atış hissiyatı olayı da karakterin verdiği tepkiye çok bağlıdır. Tam böyle hissedemedik ama tabii full versiyon çıkınca tekrar deneyeceğiz. Birkaç silah denedikten sonra fikrim değişebilir. Bakalım. Bu nedir abi? Yoksa bunu kullanacağız mı abi? Koruyacağız mı? Ayak sesi duyuyorum. Ha, benim adammış. Arkadaşlar bu arada bende renk körlüğü var. Bunları normalde renk körlüğü ayarını falan yapmam lazım. Birisini aldık. Yani benim renk körlüğü ayarını yapmam lazım ki bizim adamın üzerindeki işaretin rengini görebilmem lazım.
Unfriendlies, that direction.
Hurry up.
Ya yürüsene.
Chopper on the way.
Yaralandın mı lan? Ha ölmüşüm lan. Ha ölmüşüm. Evet. İşte bazı böyle tam hissettirilmiyor. Öldüm bile anlamadım. <laughs> Evet, şu anda bizim son kalan adamımızı izliyoruz. Hadi bakalım.
Demin çok iş çıkaramamıştık ama yani EA tarafından bu adam çok oynayamamıştı ama umarım şimdi iyi oynar. Aslında dikkatli. Çok kötü bir oyuncuya benzemiyor. Muhtemelen o da oyunu anlamaya çalışıyordur arkadaşlar. Oyun çok yeni çünkü. Haydi. Evet. Öldük. Şimdi artık karşı takım izliyoruz. Her iki takımdan da 3 takım var toplam. Bizim takım komple bitti. İki takım karşı takımdan birer adam kaldı. O da aynı şeyi yapmaya çalışıyor arkadaşlar. E'ye basıyor. E'ye basınca yani aktif yapmaya çalışıyor ama E'ye basınca adam yana yatıyor. Q'ya basınca sola yatıyor.
Chopper is here and ready. They're escaping. Stop them. They're escaping.
Ya bu bir nevi bu mod Capture the Flag diyebiliriz arkadaşlar.
Stop them.
Capture the Flag modu gibi. Bakalım diğer adam ne yapıyor. Onun bir şey yaptığı yok. Evet, süreyi kaybedecek ama oyunu haberi yok. Oyalandı çok.
Damn! They got away from us.
Abi oraya sniper'la gelir mi? Yarım metreden. Aa, vurdu lan adam. <laughs> Helal olsun ha. 2 metreden sniper'la vurdu.
Mercs, let's secure that satellite terminal.
Evet, şimdi uydu terminalinin korunmasını yapacağız. Tabanca. Balta mı? Neyi bekliyoruz abi? Herkes birbirini bekliyor. Evet, 69 metrede mesafe. Oradan gidilmiyormuş.
It's on. Secure that area tight.
Evet, yine aynı hata yaptım. Arkadaşlar renk körlüğüm olduğu için. Evet, birini aldık. Burayı koruyacağız arkadaşlar. Burayı secure yapacağız.
Hello.
Sanırım ben aslında o kolon gibi bir şey vardı ya arkadaşlar. Kolonun arkasına saklanayım dedim ama
What we do?
yeterli olmadı.
It's my first round. Sorry.
Ne yapıyoruz şimdi diyor. O da diyor ki işte benim ilk oynayışım diyor şu anda. My first run diyor.
They low, they low.
Güzel.
I bleed, I heal.
Evet. Ben kanamam var, yardıma ihtiyacım var dedi. Hadi sakin ol.
We're securing the target. All right. Well done, Mercs. Hostiles are toast.
Oh, nice, man.
Evet.
You're champion.
Birinci maçı aldık. 4 aşama oluyor. Bu birincisiydi. Uyduyu koruma görevi.
Watch out. Hostiles approaching.
Evet. Burayı defend yapacağız abi. Ha, biz şey yapacağız. Dur bakayım.
Damn! Hacking device destroyed.
Pardon, çok özür dilerim.
Protect that hacking device, Mercs.
Bizim adam takmış abi. Ben de kalktım söktüm bunu, biliyor musunuz? Evet, 170 saniye süresi var. Boşuna da aslında zaman kaybettirdim adamlara. Bu 170 saniyede onlar o yeni gelen adamlar şeyi sökmemeli lazım arkadaşlar. O bizim geri sayım sayacı var ya. Halbuki sniper'ım var. Gelsen oradan şey yapsam müdahale.
I good one, I good one, good, good. I have drone.
Okey. Orada drone varmış.
I hear one guy south.
Aldık. Evet arkadaşlar. Bir tanesi indi.
How do I get out the drone? Oh my god, I die.
Çocuk bilmiyor ya. Diyor ki drone'dan nasıl çıkacağım abi diyor.
How do I get out drone, man?
Hangi tuşla drone'dan çıkacağım dedi. Hadi bana bir sağlık ver. Heh.
Ah, reloading.
Şurada çünkü adam
On the move.
One there. No more armor.
Getting those steps in.
Down one.
ayak sesi duyuyorum abi.
In the house. Me.
Hostile spotted.
Ah, that's right.
I bleed. Oh, nice, nice.
Evet. Benim adamım öldürdü ama ben de onu öldürdüm. Bir kişi mi kaldı şimdi?
30 seconds. Good, good. Oh, you see him on defend, defend. Oh, turret. Yeah.
Ah, gotta reload.
Great job! We hacked the safe.
Nice, good. You bleed?
Good job.
Night night.
Neyse aldık. Saniyede olduğu için aldık. Güzeldi. Kanamam vardı ama güzeldi. Evet, üçüncü evreye geçiyoruz şimdi.
Ready those defenses, Mercs. Enemy on the way.
Evet, şimdi burayı koruyacağız. Burası galiba değil mi? Korumamız gereken yer. Evet. Düşman yolda dedi. Bunlar nedir acaba?
And what we do now?
Vallahi biz demiyoruz. Şöyle
We must defend or
duvar örüyoruz.
Maybe.
Abi çok geniş bir alan ya. Yani haritayı kesinlikle bilmek gerekiyor. Şu an hiçbir şey bilmeyince insan böyle kendini çıplak hissediyor.
East, east. I hear people.
Adamlarımız çatışmaya girdi. Bir
Behind, behind.
Hurry up. Chopper on the way.
On objective.
de tam şeyi de anlayamadım ya.
I got him a good one.
Neyi koruyacağız? Alanı mı koruyacağız abi? Secure the area, tamam.
Oh no. I got you, I got you. Nice, nice.
Güzel.
No nap for me.
Roof, northeast.
All right. Well done, Merc.
I got roof guy. Oh, nice.
Hostiles are toast.
Good job.
İşte bunlardan bahsediyorum arkadaşlar. Adam vuruyorum, adam havada takla atıyor. Vurdum adamı gerçi. Yendik, takımı kazandık da. Adamın böyle ya, bug diyebiliriz tabii ki. Yani her zaman olacak bir şey değil ama o böyle bir gerçek dışı olay biraz tadınızı kaçırıyor. Yani adam ölmüş zaten. Takımı kazanıyorsunuz ama işte o gerçeklik hissinin ucundan kaçırıyorsunuz olayı o zaman. 9 to 5'ta şöyle bir el attık. Nedir ne değildir. Zaten çok bir şey yapamıyorum. Yani silah alabiliyoruz. Fakat silahların üzerinde şu anda upgrade'ler falan onlar hepsi kapalı. Harita seçme kapalı. Final versiyonunda yani tamamen update'ler falan yapıldıktan sonra final versiyonunda çok daha güzel hal alacağına inanıyorum. O zaman daha oynanır hale gelecek. Kesinlikle bunlarla ilgili eğer feedbackleri alırlarsa, yani geri görüşleri alırlarsa bu karakterler vurulurken ki o fiziksel hatalar ki zaten bug gibi görünüyor. Kontrol de güzel. Atış hissiyatını engelleyen o işte fiziksel hatalar var. Ve biraz daha arayüzü biraz daha hızlı hareketli yapabilirler. Şu anda oynanacak seviyede değil. Kimseye önermem. Ama zaten oyun bir bitsin. Oyunu takip alacağız. Ona göre kanalımızda hep birlikte oynarız. Bir sonraki oyunda, bir sonraki haber videosunda ve eğlenceli videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.